12 liralık bet ile Zeus vs Hades oyunu ile başlıyoruz. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Kasalarınızı günden güne katlamaya devam ediyorsunuzdur. Lütfen siz siz olun. Sizi üzecek rakamlarla da oynamamaya çalışın. Zeus vs Hades sizi dediğim gibi MYK arkadaşımızdan izleyeceğiz. Sizlerin de bu tarz Max Win rekor kazanç videoları varsa bana Telegram kanalından iletebilirsiniz. Telegram kanalının linki hemen videonun altında sabitlenmiş link üzerinde mevcut. O linke tıkladığınızda benim oynadığım ve önerdiğim sitelerin daima güncel adreslerine yönlendirilirsiniz. Dilediğiniz gibi üyeliklerinizi açıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Hiçbir sorun problem yaşamazsınız. Hepiniz de Telegram kanalımıza bekliyorum. Yine aynı şekilde o link üzerinde çünkü mevcut Telegram kanalımız abi. Dilerseniz direkt olarak Telegram kanalımıza atabilirsiniz. Dilerseniz moderatör arkadaşlara atabilirsiniz. Bana atabilirsiniz. Hiç sorun yok. Nasıl arzu ederseniz yeter ki atın. Bizler de sizden gelenleri güncel tutmaya ve devamlı çekmeye, bu güzel kazançlarınızı izlemeye devam edebilelim arkadaşlarımızla hep beraber. Bu arada çok güzel, hem 7x hem de 10x aynı spinle geldi. Direkt olarak 3092 lira. Bir de premium sembolleri atarsa çok tatlı olur. 12 liralık bet zaten. 5586, bu da güzel. Bu da son spin kartallarla aslar. 6042 lira da buradan 12 liralık bet ile 15.063 liralık kazancından dolayı tebrik ediyorum MYK arkadaşımızı. Geçiyorum sizlerle sıradaki oyunumuza. Free Buzzing Wilds oyunu ile devam ediyoruz abicim. 4 liralık bet Gökhan arkadaşımızdan gelmiş üzere. Haydi bakalım. Haydi bakalım. O 8 spin seçilmiş bu sefer. Güzel. Hep 6 izlerdik sizden gelenlerde. Bu sefer 8 seçilmiş. 8'i de ben çok seviyorum. Bu arada sanki 6 spinden daha garantiymiş gibi geliyor bu wild'ları atması ya bana. Bilmiyorum ne kadar doğru bir düşünce ama. Güzel. İlk wild geldi. Hadi be oğlum. Bunları mecbur yavaş yavaş sayacak abi. Yapacak hiçbir şeyimiz yok ne yazık ki.
Oy, bu çok iyi la. Bu çok iyi işte. Harbiden çok iyi ekran bu arada. Dörtlü gelmiş. Oy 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 oy. Bu oyunda ödemesi sanki bir tık bana azmış gibi geliyor ya. Sanki böyle bir ekrana çok daha iyi ödemesi lazımmış gibi geliyor. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz bu arada. 1200 lira daha, toplamda 4 liralık bet ile 5113 liralık kazancından dolayı tebrik ettik. Gökhan arkadaşımızla geçtik sizlerle beraber sıradaki oyunumuza o zaman. Fire Portals oyunu ile devam ediyoruz. Abdullah Dayıoğlu arkadaşımızdan gelmiş 14 liralık bet ile izleyeceğiz. Haydi bakalım nasıl bir kazanç, sevdiğimiz beğendiğimiz oyunlardan bir tanesi. Ben de bu sırada bu videoyu hızlandırmaya geçiyorum. Tebrik ediyorum bu arada Abdullah Dayıoğlu arkadaşımız da 14 lira 26.277 liralık harika kazancından dolayı. Umarım daha da güzel kazançlar olur. 2162x'e kadar da çıkmış maşallah. Hadi geçelim sıradaki oyunumuza. Yeniden Zeus vs Hades'e gelmişiz. Eziz Han arkadaşımızdan bu sefer 2 liralık bet ile izliyor olacak. Oy, 3 tane birden mi? Neler diyorsun ya? Allah Allah. Hep de küçük X. Oha, hepsi 3x. Yemin ediyorum birazcık yüksek bir çarpan olaydı bari be.
1584. Okey, premium sembol var en azından. 981 lira da buradan koyduk. Daha 4 spin var. Oy. 1251. 2 liralık bete göre çok iyi abi. Güzel, yine premium semboller full çizdi. 990 lira da buradan bir Wild Miles alabilir miyiz birazcık böyle ya? Bak mesela buralar hep çok küçük. 153 lira dedi, gördün mü? Bayağı küçük semboller çünkü. Sembol çok etkili abi. Acayip etkili, acayip. 342 lira. 468 de buradan 2 liralık bet ile 6327 liralık harika bir kazanç. Umarım daha da güzel kazançlar olur. Haydi geçelim sizlerle sıradaki oyunumuza. Ertos Multiplier Megaways oyunu ile devam ediyoruz. MYK arkadaşımızdan gelmiş 1 liralık bet ile izleyeceğiz. Dediğim gibi sizlerin de bu tarz Max Win rekor kazanç videoları varsa bizlere Telegram kanalından iletebilirsiniz. Telegram kanalının linki videonun altındaki link üzerinde mevcut. O linke tıkladığınızda benim oynadığım ve önerdiğim seri linklerinin daima güncel adreslerine yönlendirilirsiniz. O konuda da içiniz rahat olsun. Gidip fake bir siteye giriş sağlamazsanız daha daima güncel adreslere yönlendirilmiş olursunuz. Rekor kazançlarınızla Telegram adresine katılarak kanala atabilirsiniz, moderatör arkadaşlara atabilirsiniz, bana atabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Nasıl arzu ederseniz yeter ki sizden gelenleri sizlerin sayesinde devam ettirebilelim. Bu güzel kazançlarınızı izlemeye devam edebilelim hep beraber. Umarım çok çok daha güzel kazançlarınız olur zaten. Benim de tek umudum bu yönde, inanın. MYK arkadaşımızın bu sefer mesela bir kazancını izleyeceğiz. Her zaman dileğim çok çok daha güzel bir kazanç olması tabii ki. Bakalım. Bakalım bakalım. 9 çarpan 10 çarpan. 11 çarpan. Ay 7 spin var zaten ya. Bir şekilde olacak o. Güzel, uzatma da geldi. Uy, üçlü bonus. Çok güzel. 38 çarpanda artı 2'de spin geldi abi. Baya güzel. Baya baya güzel. Baya baya. Güzel. 77 çarpan. 8. Güzel bir şey atarsa var ya bomba gidecek ya. Baksana valla. 3 spin var, yine wild attı bu arada. Of. Çok iyi. 234 çarpandan bahsediyoruz la.
Geldi mi? Geldi mi morlar? 1794 lira. Buradan devamı gelir. 4320 megaways var. Hadi oğlum. Çarpan mükemmel şu an ya. Her spinin ödemesi lazım ya. Haydi. Çok güzelsin. Yine premium semboller patlıyor maşallah. 4230 lira. Güzel. Bir de kırmızı atarsan maça süper olacak. Aynen öyle. Yok mu arttıran? Mor. Mor gelsin abi ikinci sıraya hemen. Hemen hemen hemen. Tüh, böyle de bitirdi. Ama tek spin'de 5400 küsur ödedi zaten ya oyun. Maşallah yani 1 liralık bet ile 5608 liralık harika bir kazanç olmuş. Tebrik ediyorum MYK arkadaşımızı. Geçiyorum sizlerle de sıradaki oyunumuza o zaman. Power of Merlin Mega Base oyunu ile devam ediyoruz. 2 liralık bet. Yalçın Çilingiroğlu arkadaşımızdan. Haydi bakalım. Oy, daha ilk spinden Max Megaways mi geldi? Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Abi çarpan düşük. Çok erken geldin. Bir daha gelir inşallah şu ya. Çarpan düşük ya. Üzüldüm vallahi billahi üzüldüm ya. Oha, ikili geldi bir de. Yuh. Abi çarpan düşük olsa da o. Oy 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 oy. Mükemmel ekranlarla. Bu neymiş abi? Bu oyuna bayılıyorum zaten. Yani Max Win rekor kazancı o kadar yüksek ki oyunun. Bir şekilde ödeme sağlıyor. Şuraya bak abi. Bir tane Max Megaways'i harbiden neredeyse maksimum ödemeyi sağlayacak da bu oyunun çarpanı çok yüksek ya. 5000x'e bile gelmedi şu an. Ödemek istese kaçtı? 25.000x, 35.000x miydi? Kaç bin x'ti? Acayip bir şey ya bu oyun. Vallahi acayip bir şey. Şeyler de geldi abi. Bir de şunlar gelsin. Ritim gelsin, ritim. Harbi bu gelmezse büyük ayıp edersin bu arada. Vallahi billahi tillahi ayıp edersin bak. Oho babacığım 10.000 ödüyorsun ama. 10.000 ödüyorsun ama. <laughs> Şu iksir potunu atmıyorsun ya.
20 çarpan. Abi çok iyi kazanç ya. Vallahi tebrik ediyorum Yalçın Çilingiroğlu arkadaşımızla. Yani daha da güzel kazançlar olur inşallah. Hala daha bir spin var gerçi de. Erken konuşmayalım. Bir tane daha gider Max Megaways falan çizer abi. Delirir melirir. <laughs> Vallahi delirir melirir. Son spin bu da. Hadi bakalım. Tebrik ediyorum gerçekten. Güzel kazanç abi. Umarım daha da güzel kazançların olur. Geçelim sıradaki replay'imize o zaman sizlerle beraber. Sugar Rush 1000 oyunu ile devam ediyoruz. Bizlere Umut arkadaşımızdan gelmiş. Umut olarak gidiyor böyle. Tebrik ediyorum kendisini. Şimdiden izlemeye başlayalım. Hepinize iyi seyirler diyorum. Ben hızlandırmasına geçiyorum. Bu da son spinmiş, 2 liraya 4179 liralık güzel bir kazanç. Tebrik ediyorum Umut arkadaşımızla. Geçiyorum sizlerle sıradaki oyunuma. Oyunumuza. <laughs> White Best Duels oyunu ile devam edeceğiz bugün. İlk Sonic arkadaşımızdan gelmiş Lost Relics. Severiz abi. Severiz. 3 spinlik böyle şak şak. Şak şak hazır. 3. Güzel. 3 white. White en güzeli ya. White white abi, çarpanı boş verelim. White abi white. 3 white. 5 yok mu? 5 5. 15 white.
15 wild 12 çarpan. Okey. Maşallah 6180 lira. Şimdiden 1000x'in üzerine çıktı zaten. Bu da son spin. Oy, çok güzel, çok güzel. Vallahi mükemmel kazançlar ya bunlar. Bu oyuna zaten bayılıyorum abi, biliyorsunuz. Her zaman da söylerim. Yani 10 liralık bet ile 20.862 lira çok çok daha güzel kazançlar olur inşallah. Hadi geçelim sıradaki oyunumuza sizlerle de. Earth of Cleopatra oyunu ile devam ediyoruz. Hadi bakalım 2 liralık bet ile kimden gelmiş? Gökhan Saçaklıoğlu arkadaşımızdan gelmiş abi bizlere. Ben şimdiden hızlandırmasına geçiyorum. Sizlere de iyi seyirler diliyorum. Bak bak bak, X'lere bak abi. 1024, 256, 512 X'ler falan var. Of, 10 lira çıktı içinden, yemin ediyorum bu ne la? 18.035 lira, 2 liralık betle harika bir kazanç olmuş. Tebrik ediyorum Gökhan Saçaklıoğlu arkadaşımızı. Geçiyorum sıradaki replay'imize sizlerle beraber. Oo, Hexo'dayız. Iter oyunu ile devam ediyoruz. Memduh arkadaşımızdan gelmiş, yine 2 liralık bet ile izleyeceğiz.
50x 60x yok mu arttıran? Çarpı 2 128x. Oo, bir çarpı 2 daha. Oo, bir çarpı 2 daha. Maşallah her spinde çarpı 2 geliyor. 10x 10x. Of. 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 1650. Of. 2980. 1656 lira daha. 2980 lira daha. Maşallah diyelim. 2 liralık bet ile 9724 liralık harika bir kazanç elde etmiş. Tebrik ediyorum benim de arkadaşımızla. Umarım daha da güzel kazançlar olur. Sizler de beni izlediğiniz için, kendinizi izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Lütfen videoların altına yorum ve like atmayı unutmayın. Fazlasıyla seviliyorsunuz. Oynadığımı önerdiğim sitelere de dediğim gibi dilediğiniz gibi üyeliklerinizi, oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Hiçbir sorun problem yaşamazsınız. Telegram kanalına hepinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.